Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin, İsrail'den demir kubbe hava savunma sistemi alacağı belirtildi. Yunan basınında yer alan haberde, sistemin, Türkiye'den gelen tehdide karşı kullanılacağı kaydedildi. Yunanistan'ın saygın gazetelerinden Kathimerini'de yer alan habere göre, İsrail ile Güney Kıbrıs arasında demir kubbe hava savunma sisteminin satışı için anlaşma imzalandı. Gazete, Rum Yönetimi Savunma Bakanlığı'nın, hükümetin demir kubbeyi satın alma kararının uygulanmaya başladığını duyurduğunu belirtti. İsrail ile Güney Kıbrıs arasında demir kubbe müzakereleri, Rum Korgeneral Dimokritos Zervakis'in iki bin yirmi bir yılında İsrail'i ziyaretiyle başlamıştı. Anlaşmanın detayları belli değil. Haberde anlaşmanın detaylarına ilişkin ise hiçbir bilgi verilmedi. İsrail'den kaç bataryanın alınacağı, ne zaman teslim edileceği ve nereye yerleştirileceği muamma. İsrail basını da konuyu doğruladı. Konuyla alakalı Jerusalem Post gazetesi ise, İsrail Savunma Bakanlığı'nın anlaşmaya dair sorularını cevapsız bıraktığını belirtti. Kathimerini'den alıntı yapan Jerusalem Post, Demir Kubbe'nin, Türk S İHA'larına karşı kullanılabilecek ideal hava savunma sistemi olduğunu kaydetti. Türkiye'den gelen tehdide karşı kullanılacak. Kathimerini, sistemin, Türkiye'de gelen tehdide karşı alındığı belirtirken, yetmiş kilometre menzili olan demir kubbenin adanın tamamını koruyacağı kaydedildi.